Herkese merhabalar, nasılsınız canım çocuklarım? Bugün 19. dersimizde sizlerle beraberiz. 19. dersimizin konusu bölümün basamak sayısını bulmak. Eğer beni dikkatli bir şekilde dinlerseniz bir bölme işleminde bölümün basamak sayısının kaç olduğunu kolaylıkla bulabileceksiniz. Hazırsak başlayalım. Şimdi çocuklarım, size bir bölme işlemi verildiğinde bunların 3 basamaklı bir sayıya 1 basamaklı bir sayı olduğunu düşünelim. Eğer ki 3 basamaklı bir sayıya 1 basamaklı sayı verildiğinde bizim yüzler basamağındaki sayımız bölenden büyükse veya eşitse, bakın buradaki sayımız yüzler basamağındaki sayımız bölenden büyükse veya eşitse bizim bölümümüz 3 basamaklı diyeceğiz. Eğer ki yüzler basamağındaki sayımız bölenden küçükse bölümümüz 2 basamaklı diyeceğiz. Anlaştık mı? Büyükse veya eşitse 3 basamaklı, küçükse 2 basamaklı. Haydi gelin o zaman başlayalım. Bizim yüzler basamağındaki sayımız bölenden büyük mü küçük mü? Küçük değil mi? Küçük olduğu için biz ne diyoruz? 2 küçüktür 4 olduğu için buradaki bölüm 2 basamaklı diyeceğiz. Hemen yazalım. Haydi gelin kontrolünü sağlayalım. Biz yine de bir bölme işlemimizi yapalım. 2'nin içinde 4 var mı? Yok. 23'ün içinde 4 kaç defa? 5 defa. 4 kere 5 20. Çıkarttık 3. 5'i de aşağı indirdik 35. Sonra 8 yazdık. 4 kere 8 32. Hop. 3 kaldı. Gördünüz mü? Hadi yandakini de sen yap. Lütfen durdur ekranı. Yüzler basamağındaki sayımız bölenden büyük mü küçük mü? Büyük. Büyükse kaç basamaklı olduğunu biliyorum ben. 3 basamaklı olduğunu biliyorum. Haydi gelin kontrol edelim. 8'i 5'e böldük 1. 1 kere 5 5. Çıkarttık 34. 6 defa var. 6 kere 5 30. 2'yi aşağı indirdik. 5 kere 8 40. Kalan 2. Gördünüz mü? Kaç basamaklı oldu? 2 basamaklı oldu. Anlaştık mı? Şimdi sağlama yapmadan hıp hızlı bakalım. Yüzler basamağındaki sayımız bölenden büyük mü küçük mü? Küçük. O zaman bu kaç basamaklı? 2 basamaklı olduğunu biliyoruz. Sığdıramadım.
Baktık yüzler basamağındaki sayımız 5. Bölenden büyük mü küçük mü? Küçük. O zaman kaç basamaklı olduğunu biliyoruz? 2 basamaklı olduğunu biliyoruz. Baktık yüzler basamağındaki sayı bölenden büyük mü küçük mü? Büyük. O zaman kaç basamaklı olduğunu biliyoruz? 3 basamaklı olduğunu biliyoruz. Gelelim problemimize. Fatma bölme işleminin sonucunu 2 basamaklı, Ahmet bölme işleminin sonucunu 3 basamaklı bulmak istiyor. Buna göre bölen sayılar yerine yazılabilecek en büyük sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi çocuklarım biz sayımızın 2 basamaklı olması için yüzler basamağına bakıyorduk. Eğer yüzler basamağı bölen sayıdan büyükse 3 basamaklıydı. Değil mi? Eğer küçükse 2 basamaklı olduğunu biliyorduk. Şimdi o zaman ben buradaki bölen sayı yerine ne yazabiliyorum? 2 basamaklı bulmak istiyorsam sonucu 3'ün buradaki bölen sayıdan küçük olmasını istiyorum. O zaman 3 neyden küçük? 4'ten küçük, 5'ten küçük, 6'dan küçük, 7'den küçük, 8'den küçük, 9'dan küçük değil mi? Kaç basamaklı bulmak istediklerini tepesine yazalım, karıştırmayalım. Bu 2 basamaklı istiyordu. 2 bas yazalım. Bu 3 basamaklı istiyordu. Onu da 3 bas yazalım. Şimdi geldik. Ahmet de 3 basamaklı olmasını istiyordu. Yani yüzler basamağındaki sayının buradaki sayıdan büyük olması gerekiyor. O zaman neyden büyük? 1'den büyük, 2'den büyük değil mi? Peki ya da eşit olabiliyordu. 3 olabiliyor. O zaman buraya yazılabilecek en büyük rakamların toplamı kaç? Burası 9, burası 3. O zaman en büyük rakamların toplamı 9 artı 3'ten 12 diyebiliriz. Anlaştık mı? Harikasın. E peki benim bölme işlemim 2 basamaklı olursa 12 gibi, 22 gibi, 36 gibi bir şey olursa ne olacak? O zaman buradaki yüzler basamağına ve onlar basamağına bakacağız çocuklar. Yüzler basamağı ve onlar basamağındaki sayılar büyükse buradaki bölenden iki basamaklı veya eşitse de iki basamaklı diyoruz. Ama buradaki sayı bölenden küçükse sonuç bir basamaklı diyeceğiz. Hadi gelin örneklerimize bakalım. Bize demiş ki 732'yi 12'ye böl. Hemen bakıyoruz. 73 12'den Büyük. 73 12'den büyük olduğu için bölme işleminin sonucu kaç basamaklı olacak? 2 basamaklı olacak. Baktık. 31 45'ten küçük. O zaman sonucumuz bir basamaklı diyeceğiz. Çok kolay değil mi? Hadi sıradaki örnekleri ekranı durdurup siz yapın çocuklar. Baktık yüzler basamağı ve onlar basamağına 38, bölen sayımıza baktık 45'ten küçük. Buradaki sayımız bölenden küçükse sonuç bir basamaklı oluyordu. Baktık 57 63'ten küçük. Küçükse sonuç bir basamaklı oluyordu. Geldik 89 28'den, 89 büyüktür 28'den olduğu için bölüm 2 basamaklı diyoruz. Anlaştık mı? Haydi gelin kısaca özetleyelim. Bölme işlemimizde bölen bir basamaklıysa yüzler basamağımın bölenden büyük mü küçük mü olduğuna bakıyorum. Eğer yüzler basamağındaki sayım büyükse veya eşitse sonucum 3 basamaklı. Yani bölümüm 3 basamaklı diyorum. Eğer yüzler basamağındaki sayımız bölen sayıdan küçükse sonucumuzun 2 basamaklı olduğunu söyledik. Ama yok, eğer benim bölen sayım 2 basamaklıysa buradaki yüzler basamağına ve onlar basamağına bakarak bölümün kaç basamaklı olduğunu buluyoruz. Eğer buradaki sayım, yani bölünendeki sayımın yüzler basamağı ve onlar basamağı büyükse bölen sayımdan veya eşitse 2 basamaklı, eğer küçükse bir basamaklı olduğunu söylüyoruz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.